Emekliler perişan durumda. İşte markete gittiğimizde 1000 lirayla hiçbir şey alamıyoruz ifadelerini beraber izledik. Kiralarını ödemekte zorlanıyorlar. Çalışsalar işte aldığı paranın 1600 lira olduğunu ifade ediyor. Vatandaşta hangi para var ki bu parayı harcayarak enflasyonu yüksek seviyelere çıkmasına yol açsın? İktidarın aslında enflasyona neyin yol açtığı konusundaki teşhisi yanlış. Biraz önce haberinizde gösterdiğiniz kredi kartı harcamalarının artmış olmasını vatandaşın keyfe keder harcamalarının sonucu olduğu anlamına gelen ifadelerini de biz görüyoruz. Vatandaşta zaten harcayacak para yok. Ama enflasyonu düşürmek için vatandaşın cebinde zaten az olan paranın daha nasıl azaltabilirizin çabasına girdikleri çok açık ve net bir biçimde görülüyor. İşte önümüzdeki yıldaki ücret artışları ya da emekli aylıklarında yapılacak artışların hedeflenen ya da beklenen enflasyona göre yapılacak olması açıklaması da bunu gösteriyor. Biz şimdiye kadar Merkez Bankası'nın ya da iktidarın hedeflediği hangi enflasyon oranını tutturduğunu gördük. Yani senin yaşın genç Can, belki hatırlamayabilirsin ama ben 25 yıldır ekonomiyi yakından takip eden bir hoca olarak Merkez Bankası'nın ya da iktidarın koyduğu enflasyon hedefinin yakınına bile varan bir enflasyon verisini hiçbir zaman görmedim. Ben nasıl bir durumla karşılaşacağımızı izin verirsen izah edeyim. Muhtemelen Ocak ayında hem emekli aylıklarına hem de çalışanların aylıklarına ya da maaşlarına asgari ücrette önemli oranda artış yapılacağını tahmin ediyorum. Yani %40-50 bandında bir artış yapılacak. Bunun gerekçesini de söyleyeyim. İşte şimdi geçtiğimiz Haziran ayından, yani yılın ikinci yarısında aralığa varıncaya kadar olan dönemde muhtemelen 6 aylık dönemin enflasyonu %35 civarında falan olacak. İlk 2 ayda %10'a çıktı biliyorsun. Eylül'de %5'e yakın bir enflasyon var. Şu anda %26 civarında birikmiş bir enflasyon var. Daha Ekim, Kasım, Aralık enflasyon verileri de gelecek. Bunlar dikkate aldığımızda ikinci 6 aylık %35-40 arasında bir enflasyon olacak. Bu maaşlara aktarılacak. Ancak benim tahminim maaşlarda yapılacak son artış 2024'ün Ocak ayında gördüğümüz artış olacak. Ondan sonraki dönemlerde biz ücretlerde ya da emekli aylıklarında bir artış görmeyeceğiz. İşte asgari ücrete biliyorsun Temmuz'da ayarlamalar yapılıyordu. Enflasyon yüksek olduğu için son 2-3 yıldır ki bu yönde olması gerektiğine yönelik bizim çağrılarımız da oldu. Çünkü insanlar yıl sonunu bekleyemez. Bir kez belirlenmiş bir aylıkla yıl sonunu getirmek mümkün olmayacak. Ama seçimden sonra Artık Temmuz'da asgari ücrete zam yapılması, emekli aylıklarına artış yapılması gibi şeyleri vatandaşın unutması gerekir. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Şimdi biliyorsun işte Bakan Şimşek yurt dışına gidiyor, orada fon yöneticilerinden para talep ediyor. Ama bütün görüşmelerde şunun söylediğini işte medyaya yansıyanlardan anlıyoruz. Siz bu seçimleri geçirin, ondan sonra uygulayacağınız politikalara biz bakarak karar vereceğiz. Çünkü seçimlere kadar siz seçmen algısını oynayacaksınız. Ancak vatandaşın canını seçimlerden sonra çıkarabilirsiniz. Yani onları daha fazla o zaman yoksullaştırabilirsiniz denildiğini de biliyoruz. Dolayısıyla seçimlerden sonra vatandaş iktidardan herhangi bir şey beklemesin. Sadece aylıklara artış yapılmamakla kalmayacak. Ek vergiler gündeme gelecek, işte enerji fiyatlarında ciddi artışlar yapılacak. Dolayısıyla seçimlerden sonra yoksulluğun giderek daha derinleştiğini göreceğiz. Dolayısıyla buna sessiz kalmamak, itiraz etmek gerekir diye düşünüyorum. Bence oldukça iyimser bir beklenti. Çünkü Merkez Bankası'nın raporlarında bile enflasyonun hızla artmaya devam edeceği grafiklerine yansımış durumda. İşte IMF'nin en son yayınladığı rapora baktığımızda bile 2024 yılı sonu için enflasyon tahmini %50 civarında. İktidar %33 civarında bir enflasyon olur diyor ama IMF bile 50'nin altında siz bir yıllık enflasyonu görmezsiniz diye tahminde var. Zaten Bakan Şimşek tarafından ve Merkez Bankası tarafından yapılan açıklamalara baktığımızda da enflasyonun makul seviyelere gelmesi ancak 2027 yılında mümkün olur yönünde açıklamalar var.
Ons altın 1947 dolar seviyesinde şu an itibariyle. Bugün 1962 dolar seviyesine kadar yükseldi. Beklentimiz neydi? 1980 dolar direnci ve 1980 dolar direncini takip etmeyi sürdüreceğiz. Bu yükselişler de bizim için sürpriz değil. Bu hafta beklediğimiz yükselişler 1947 dolar seviyesinde. Bugün 1962 dolar seviyesine kadar yükseldi. Bu yükselişin nedeni jeopolitik risk, yani savaş fiyatlamasıydı. Yine yukarı yönlü ataklarına devam edecek. Ancak 1980 dolar direncini tekrar görmek lazım yorum yapmak için. Buralardan tekrar bir dönüş yapması da en azından bir dinlenme modu da mümkün olabilir. Çünkü 1962 dolar kritik direnç seviyesiydi. Buranın üzerinde kapanış gerçekleştirirse 1980 dolar seviyesi karşımızda olacaktı. 1962 dolar seviyesi kırılamadı. Tekrar 1930 dolar seviyesinde dinlenmek isteyebilir ve hedef olarak da 1980 dolar seviyesine alabilir. Biz 1980 direncini beklemeye devam ediyoruz. Düşüşleri de kalıcı olmayacağını öngörüyorum. Bu düşüşlerin kalıcı olmayacağını ve hızlı yükselişlerin tekrar yoluna devam edeceğini söyleyebilirim. Toparlayacak olursam ons altında takip ettiğim seviye 1930-1980 dolar aralığı.
Gram altın TL fiyatı yine bugün en yüksek seviyeyi test etti. Cumhuriyet tarihinin tüm zamanların rekorunu kırdı. 1840 lira seviyesi bugün görüldü fiziki tarafta. Gram altın TL fiyatı şu anda 1825-1835 lira aralığında. Bizim beklentimiz neydi? Bir sonraki ataklarda 1800-1850 lira aralığına yerleşecek. Direnç seviyesi, hedef seviyesi olarak da 1880 lira seviyesini göreceğiz. Yıl bitmeden 1880 lira seviyesi gram altın TL fiyatında test edilebilir öngörümüzün arkasındaydık. Bugüne kadar öngörülerime, beklentilerime sadık kaldım ve bugün 1840 lira seviyesi görüldü. Hem dolar hem ons beraber yükseldi. 1800-1850 lira aralığına yerleşti ve bu bant aralığında dinlenmek isteyebilir. O yüzden gram altın TL fiyatında geniş bant aralığını takip etmeyi sürdüreceğim. Gram altın TL fiyatında takip edeceğim bant aralığı 1780-1880. Bu bant aralıklarını takip etmeye devam ediyorum. 1800 lira seviyesinin altındaki rakamlar alım fırsatı, ancak elinde altın bulunduranlar satış için acele etmemeli. Bu yükseliş trendleri devam edecek. Özellikle 1880 lira seviyesi görüldüğü zaman tekrar bir yoruma ihtiyaç var. O günkü riskleri, o günkü gelişmeleri tekrar gözden geçireceğiz. Sabırla 2 hafta önce haniciler vardı ya, 2 hafta önce. Düşüyor, yandık, mahvolduk diyenler var ya haniciler, zır cahiller. İşte onların gazına gelmeyin. Ne yaptık? Ekim ayının ikinci haftasını bekleyin dedim size. Ekim ayının ikinci haftasını. Bugün 1840 lira görüldü. Şimdi biraz dinlenme sırası. 1780-1880 lira seviyesini ajandana yaz. Bu seviyeleri beklemeye devam et. Elinde malın var, bekle. Alamadın, uyarıları ihmal ettin, kulak ardı yaptın. O zaman bekleyeceksin. Ama 2 hafta önceki fiyattan alamayacaksın. Daha yüksek maliyetin olacak ama bir alım fırsatı yine doğacak. Alım zamanı geldiği zaman tekrar söyleyeceğim. Gümüşün gram fiyatı 22.80 dolar seviyesinde. Burada 24 dolar seviyesinde beklediğimi ifade ettim. Bu beklentim halen geçerli. Elinde gümüş olan bence satmamalı. Gümüşün gram fiyatı 21 lira seviyesinde, 24 lira seviyesinde beklemeye devam ediyorum. Elinde gümüşü bulunduranlar acele etmemeli.
Petrol fiyatlarında hızlı yükselişler yaşandı ki normal, bu kadar büyük katliamdan sonra Orta Doğu'da yaşanan bu ateş çemberisinin içerisinde petrol fiyatlarının yükselmemesi zaten düşünülemez. 91.36 dolar seviyesinde %1.14 primli. 85-90 dolar aralığındaydık. Şimdi 90-95 dolar aralığında gezinmeye devam ediyor. İki yolumuz var. Ya bu süreç biraz rahatlayacak ki bekliyorum. İnsani koridor, yardım tırlarının tekrar bölgeye girmesi gibi kısa vadeli bir yüreklere su serpen, onlara insani yardımın ulaşması için bir koridorun oluşması gibi bir süreç bekliyorum. Kısa vadede bir sakinleme olabilir. O yüzden hem altın fiyatlarında hem gümüş fiyatlarında hem petrol fiyatlarında bir miktar dinlenme modu olabilir. Riskler bitti mi? Bu canilerin, bu katillerin yüreği soğudu mu? Hayır. Katliama devam edecekler mi? Evet. 7 ay önce Deccal'ın askerleri diye bir video çektim. Onları size tek tek anlattım. Bugünleri anlattım. Ve YouTube kanalımda halen oturuyor. 7 ay önceki videom önemli başlıklı. O videoyu izlediğiniz zaman bugünlerin aslında sürpriz olmadığını bütün arkadaşlarımız biliyor. Ve kısa vadeli iyimserlikten dolayı veya sakinlikten dolayı veya yaralar sarılacak vesaire. Ondan sonra tekrar devam edecekler. Ne zaman? 15 Ocak'tan sonra. Bu tarihi de ajandanıza not yazın. İşleri büyütmek istiyorlar ancak kısa bir mola. 15 Ocak'a kadar farklı ülkelerin dahil olacağı bir jeopolitik risk beklemiyorum.